Türkiye'nin ciğerlerini yakan orman yangınlarıyla mücadele dokuzuncu gününe girdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Karayolları Genel Müdürlüğü, Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü ve Haberleşme Genel Müdürlüğü ekipleri yangın felaketinin ilk anlarından itibaren çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü ve Karayolları Genel Müdürlüğü ekiplerinin denizden ve karadan gece gündüz yangını söndürmek için müdahalelerde bulunduğunu ifade ederek, haberleşme ve iletişim hizmetlerinin aksamaması için gerekli çalışmaların da yapıldığını bildirdi. Bakanlık ayrıca Türkiye'nin ilk acil müdahale gemisi olan Nene Hatun'un bölgeye intikal ettiğinin bilgisini verdi. Bakanlık, Karayolları Genel Müdürlüğü ekiplerinin her gün personel ve araç sayısını arttırdığına ve şu anda yüz yetmiş bir ekipman ve iki yüz altmış altı personelle çok geniş bir alanda çalışmalarını sürdürdüğüne dikkat çekti. Yangınların olduğu tüm bölgelerdeki karayolları şantiyelerinin yangınla mücadele için adeta bir koordinasyon merkezi gibi çalıştığını vurgulayan bakanlık, bütün şantiyelerin, ekiplerin ve ekipmanların yangınla mücadeleye odaklandığını bildirdi. Bakanlık söndürme çalışmaları kadar yangının yayılmasının önlenmesinin önemine dikkat çekerek, karayolları ekiplerinin yangınla yerleşim yerlerinin bağlantısını kesmek için bulundukları bölgede geniş yollar açtıklarının bilgisini verdi. Bakanlık ayrıca Karayolları Genel Müdürlüğü Bölge Müdürlüklerinin il bazında yaptıkları çalışmalara katılan ekip ve ekipman sayıları hakkında şu bilgilendirmelerde bulundu. Bodrum civarındaki yangınlarda toplam on araç ve iş makinesiyle yirmi personel, Marmaris civarındaki yangınlarda toplam on yedi araç ve iş makinesiyle otuz iki personel, Alanya Güzelbağ ve Gündoğmuş civarındaki yangınlarda toplam kırk yedi adet araç ve iş makinesiyle altmış sekiz personel, Manavgat ve Akseki civarındaki yangınlarda toplam elli beş adet araç ve iş makinesiyle seksen sekiz personel, Aydın ve Denizli arasındaki yangınlarda toplam on altı araç ve iş makinesiyle yirmi üç personel, Balıkesir'in Savaştepe ilçesi civarındaki yangınlarda toplam yirmi beş adet ekipman ve otuz dört personel, Kütahya Dumlupınar orman sahasındaki yangında toplam bir greyder ve bir operatör çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü ekiplerinin ve tahlisiye botlarının kritik noktalarda konuşlanarak orman yangınlarına denizden önemli müdahalelerde bulunduklarını aktaran bakanlık, yangınla mücadelede fark yaratacak Mavi Vatan'ın amiral gemisi Nene Hatun'un da Çanakkale Boğazı'ndan çıktığını ve gece saatlerinde bölgeye ulaştığını vurguladı. Nene Hatun gemisinin ilk olarak Ören'e ulaşarak yangınla mücadeleye katılacağını kaydeden bakanlık, acil müdahale gemisinin de duruma göre yer değiştireceğini belirtti. Her türlü arazi ve hava şartında gitmek için tasarlanan çok amaçlı bir araç olan Unimog araçlarının ve destek personellerinin bölgede konuşlandığını belirten bakanlık, iki bin metre yangın hortumu, pompalar ve yangın söndürmede kullanacak her türlü lojistik malzemenin bölgeye intikal ettiğini bildirdi.
Bakanlık dört Ağustos gecesi sabaha kadar Bodrum ve Marmaris'teki yangınlara denizden çok önemli müdahalelerde bulunan Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü ekiplerinin üç hızlı tahlisiye botu, bir adet rip bot ve iki römorkla iki vardiya halinde gece gündüz toplamda otuz sekiz kişiyle bölgede görev yaptığına dikkat çekti. Bakanlık haberleşme ve iletişim açısından bölgede herhangi bir sorun yaşanmaması için kablolu ve kablosuz kesintisiz haberleşmenin sağlanması amacıyla gerekli tüm tedbirleri aldıklarının altını çizdi. Antalya il bazında Manavgat, Gündoğmuş, Alanya ve Akseki ilçelerinde yapılan çalışmalar hakkında bilgi veren bakanlık, ihtiyaç duyulan bölgelere ilave olarak on iki mobil baz istasyonunun kurulumunu sağladıklarını ve acil durumlar için altı adet araç mobil baz istasyonunun yedekte bulundurduklarını belirtti. Sivil toplum örgütleri ve destek için gelen vatandaşlara ücretsiz internet hizmeti verildiğine dikkat çeken bakanlık, mobil hizmetlerinin kesintisiz sağlanması için otuz ekip, otuz araç, elli altı personelin özveriyle çalıştığını ifade etti.